Aa, <laughs> bu ne hal?
Yeni hal.
<laughs> Belli belli, hallenmişsin. Aman neyse, yeni müdür hanım okulda mı acaba?
Evet efendim, odasında. Buyurun.
<laughs>
Ay canım prensim.
Kafandaki çok komik.
Giriniz.
Aa, ay ne güzel olmuş o da böyle egzantrik falan. Ah pardon, ben Aslı Aykar. Hani dün aramıştım sizi, hatırladınız mı?
Aa evet şimdi hatırladım. Ben de eski York Düşesi Almula Parker.
<laughs> Ben de ikinci Elizabeth.
Anlamadım.
Aman otur hadi, anlatırım ben sana. Aa, pardon, siz ciddisiniz galiba. Ben şaka yapıyorsunuz diye öyle şey yapmıştım ama.
Ne münasebet şekerim? Ne yani? Benden düşes olamaz mı?
Olur yani, dünya hali olmuş işte.
E oldu da zaten. Eski kocam York Dükü'ydü. E haliyle ben de düşes oluyorum. Dük, düşes.
Lütfen siz benim kusuruma bakmayın Düşeş Hanım.
Düşes. Düşes.
Düşişes. Yuvarlıyorum biraz, kusura bakmayın dedim ya. Malum yani bizim buralarda böyle adım başı düşeşe, düşese filan pek rastlayamıyoruz. O sebepten öyle diyorum. <laughs>
Sen de haklısın. Herkes şaşırıyor. Alışığım. <laughs>
Doğrusu böyle Fitnat hani giderken okulu yabancı yurt dışından gelen birine devretti diye duydum ama böyle kraliyet ailesinden olduğunu bilmiyordum doğrusu. Ay birden heyecanlandım, böyle titreme geldi ha. Ay demek benim kızım biricik kıvırcığım bundan sonra bir düşesin okuluna gidecek ha, öyle mi? Ay.
Hiç endişeniz olmasın. Kızınız İngiliz asilzadeleri gibi yetiştirilecek bu okulda.
Ay ne güzel ne güzel. Zaten size bir şey söyleyeyim mi? Bizim soyumuz da Osmanlı saraylarına dayanıyor aslında, biliyor musunuz? Evet ama her yerde söylemiyorum. Hava atıyorum filan zannediyorlar. Ben mütevazı bir insanım, o yüzden söylemiyorum, susuyorum.
Ah, ciddi misiniz?
Ciddiyim ciddiyim.
O zaman sizinle çok güzel anlaşacağız.
Ben de öyle hissediyorum biliyor musunuz? Böyle birden kanım kaynadı. Aramızdaki elektrik böyle çarpıştı vallahi ya. Çok, çok sevdim sizi. Ama benim bir ricam olacak sizden. Böyle yeni tanışınca hani küt diye söylemiş gibi olacağım ama... Yani bu böyle düşeşim falan derken dilim dolanıyor. Yani nasıl hitap edeceğimi bilemiyorum size. Hani sen mi düşeş mi ne desem acaba?
Zor söyleniyor değil mi? Aslında ben en çok bana majesteleri denmesinden hoşlanıyorum.
What? Ya, pardon ne?
Majesteleri.
Majeste.
Ama siz de saray kökenli olduğunuza göre bana Almula diyebilirsiniz.
Evet lütfen, yani ben Almula diyeyim, ben şöyle doğru düzgün böyle ağzıma oturan bir şey olsun değil mi? <laughs> Yani gerçi sizin böyle İngiltere'deki o şatolarınıza falan benzemez ama bizim de böyle çok mütevazi bir villamız var, havuzlu falan. Yaz geldi mi havuzdayım biliyor musunuz? Giriyorum, yüzüyorum, yüzüyorum, serinliyorum. Okullar daha açılmadı. Siz niye buradasınız? Hadi beraber gidelim, beraber yüzelim, serinleyelim ha?
Ay sen de haklısın şekerim. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Hadi hadi canım hadi. Ay.
Ay!
Heh.
Sütlü çay var mı?
Süt de var, çay da var. Öyle bir şey yaparız sana. Ay, sana bir şey itiraf edeceğim. <laughs> Yani Fitnat böyle kafayı sıyırıp da Tibet'e Dalai Lama'nın yanına gidiyorum deyince gerçekten çok üzülmüştüm. İçim kan ağlamıştı. Ama seni tanıyınca fikrim değişti. Ay Fitnat kim canım değil mi? <laughs> Ayrıca sen bizim ezikleri bile yola getirirsin. Senin öyle bir tipin var ha.
Sizin ezikler?
Ay yolda anlatırım hadi, uzun hikaye hadi canım hadi. Ay.
İyi günler Behlül. Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.